Merhabalar arkadaşlar, ben Game Masters'tan Eren. <clears throat> Bugün Minimum serisinin ikinci videosunu çekeceğim sizlere. Hemen hiç oyalanmadan iki tane not. Şurada düzgünce bir oturayım. Otomatik. Bunun bir tane olsun. Bu arada yeni silahlar aldım. Onları da craft edeceğim. Bu elden sonra silahı craft etmeyi göstereceğim size. Çünkü 2600, 2845 tane küp gerekiyor craft edebilmek için. Bir de işte piramitler var. Para birimi diye bir şey yok ya oyunda. İşte böyle piramitler, üçgenler, öyle şeyler var. Ben hep zırh yaparken hareket edemiyoruz zannederdim. Şunu yapalım. Bir tane buna. Bir tane de buna. Yani bayağı ekipmanla başlattı beni. Sağ 70. O zaman yeniliyoruz demektir. Aa, bayağı bayağı İyi yani. İki duvarda iki takımlı Oo, bizimkinin canı yarısına gelmiş. Gold Clip'i kim alırsa el onda. Of. Onlar aldı. Al işte. Tabii ki de ben hemen Inferno katanamı çıkardığım gibi. Sağa sola atlamak çok havalı oluyor böyle. Aslında böyle yan takla. Üst takla o kadar havalı değil ama yan takla çok havalı. Böyle hop. Aha ne klip. Ulan. Bir tanesi gitti mesela. Fuck you. Kim attı lan? Aha it. Şiretti lan beni. Minigun. Uf, Inferno katana. Başta verilen itemlardan. Ben Giant Killer açmıştım ama sıkıntı yok. Aha ne oldu lan öyle? Gittim geri geldim. Herhalde internet yavaşladı. Ya da bu girdi. Herhalde manyak gibi duvara atılırsa ne olacak bu? Sakın benim yaptıklarımı yapma. Sakın evde deneme. Of, fena patladı ya. Oo, yanına gitmeden adam öldürüyor ki bizi. Ay çakal. Ayarlamış tabii oradaki mekanı, kendine yer edinmiş orayı. Mekanı bulmuş. Of. Bir titan fark var da bizimki dövüyor şu an, değil mi? What? Ha, ben bu siyah titanı daha çok seviyorum. Arkadaşlar, şu kılıçlardan aklıma geldi de. Sizce samuray mı daha iyidir, ninja mı? Hangisi daha iyidir yani? Size günün sorusu. Samuray mı daha iyidir, ninja mı?
Bence ninja. Çünkü öyle. Öyle. Yavaş yavaş.
Enemy Titan destroyed.
Gizli gizli. Rakibine yaklaşır ve şinga şin yapar falan. Ya ama samuraylar da tabii ki de kılıç ustasıdır. Boşuna samuray değil. Onlar da manyak kılıç kullanıyor. Bence ninjalar da. Çok havalılar. Kıyafetleri de öyle. Hop gel buraya. Yaptım içeri. Tabi base'ine kaçmış. Aha. Arkasını bilmem. Hop şöyle şunu alayım mı? Aşırttı blok. Güzel. Titan Defense verdi bu arada. Ya bakalım gel gel.
Enemy power
Aha bu o herif kaç. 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 Aha. Burada roket taret var. Şunu bir kestim miydi? Hadi o beni öldürecek, o beni öldürecek, beni öldürecek.
destroyed.
Aha. Buga soktum. Roket taret. Za. Ne oldu, ateşleyemedim mi taret?
Creep spawns detected.
Hadi be. Karşı takım base'in çok az canı vardı. O da bizimki gibi. Şu an durumlar eşit beyler. İşimiz creeplere kaldı. Kaçmayın ciciler. Kaçma. Abi creep kesemiyorum. Nasıl creep?
Golden creep detected.
Kill the golden creep. Hop şunları kes. Şırt şırt. Evet 11'e 3 şu an bizim Titan puan yukarıda da gördüğünüz gibi. 12 yaptım. 12'ye 5 oldu. Gold creep bizim olsun please. Gold creep istiyorum. Bizim takım gold creep kes. Ah. Gold creep bas bas. İşte bu kurtarıcı budur arkadaş. Gold creep. Hayır hayır. Karşı takım alamasın onu. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Hayır ya. Abi olamaz ya. Ama 19'a 21. Tabi gold creep alınca iş bitmiyor da. Biz burada böyle pes etmiyoruz. Bak turuncu set yaptım. Sarıyı da az önce power charge yaptım. Şarj. Aa kafa. What? Muşk. Hoppala. Şu kılıcı da biraz daha bir level daha atlatırsam yeter herhalde. Oo ne kesti be. Efsane kesti herif. Aha. İşte ben de bundan bahsediyorum. Yeni bir ninja kılıcı da buldum. İsterseniz onu açayım. Ninja kılıcı aşırı yükseğe zıplatan bir alet ve öldü. Aşırı yükseğe zıplatabiliyorsun yani kendini. O kılıcı eline aldığı zaman. Üstelik o kılıç pompalıya çok iyi uyumlu olur diye düşünüyorum. Pompalının da yani özelliği bu. Öyle uçuruyor. Bir de bu kılıcı aldığı zaman double jump yapabiliyorsun. Yani o ninja kılıcı, bendeki bu Giant Killer. O ninja kılıcıyla double jump yapabiliyorsun. Bayağı havalı bir şey.
Hadi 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 kes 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 kes. Geber geber. Adam 16 bit bilgisayarla kasa kasa oynamaya çalışıyor ya. Hayır hayır hayır, ölmek istemiyorum. Hayır. Hayır. Adam beni hala takip ediyor mu acaba? Çok merak ediyorum. Etmiyor, saf değil ya o kadar. Evet. Güzel. Roket taret. Ölme vaktin geldi. Öldü. Encik. Koş bak bir tane daha. Aha. Işıklara yüz açtı. Al. Bizim Titan gitti. Zıpla bomba. Fırla şuna bombayı. Hopla. Hayır, ateş etmeyin bana. Ateş etmeyin bana. Ben çok yakışıklıyım. Yakışıklı ateş edilir mi ha? Hayır koş. Bu çatılarda gezmek çok hoşuma gidiyor ya. Evet. Titan'a ben buradan saldırabilirim herhalde. Bakalım bir. Abi yapma. Hayır abi. Kim attı oyundan beni? Player disconnecting. Al işte. Neyse otomatik. Aynı ele gireceğim siz. Koskoca TR'de, yani TR'nin, Türkiye'nin bağlandığı bir tane Titan modu haritası var, server var. Bir ya da iki. Bak şimdi aynı haritaya gireceğim demiştim. Heh, buyur perfect. Al buyur ya. Önceki videom berbat oluyordu. Of. Heh. Evet. En azından <coughs> para mara verdi. Bunlarla ben item craft şimdi onu da göstereyim size. Şimdi şu gördüğünüz çekiçle Verse'ın olduğu yere giriyoruz. Buradan Vape Crate Salvage var. Buradan Crate'den Weapon seçiyoruz. Burada satın aldığınız itemler gözüküyor. Ben bunu açtım. Bu, bu ve bu, bir de bu. Buna başta verilen şeyler. Gördüğünüz gibi Ninja Jump Katana. Taser Shotgun. Bir de ben Sniper, evet şu Sniper lazer çıkarıyor. O yüzden bunu açıyorum. Şimdi Assemble Item diyoruz. Böyle assembling diyor. Ve buyur. Böyle. Silahımız o Maximate geldi, güzel. Maximate geldi. Bana şeyde bıçak da Maximate geldi. Çok iyi. Göstereyim şöyle. Giant Killer. Bak gördüğünüz gibi Maximated.
Şimdi ben benim sniperlarım yerine, Cyro sniper yerine bunu kullanacağım. Çünkü bu lazer çıkarıyor. Baya baya da yok edici bir şey. Nerede benim sniper koyduğum yerler? Bir tane mi sniper'e koyuyorum şimdi? Plasma Archer. Neon Fire. 6 Inferno Katana. Evet. Şimdi item satın almayı da göstereyim. Nereden alıyorduk? Şurada parayla satın alabileceğiniz itemler var. Burada da armorlar var. Şöyle. Şahsen şu Dragon Slayer'lar çok hoşuma gitti. Vay, Shinobi. İlk defa gördüm. İşte ondan sonra başka ne gösterebilirim? Nereden alıyorduk itemleri başka? Amadan. Kapat şimdi. Bunlar nedir? Nereden alıyorduk item ya? Mail. Ha evet, buradan cinsiyet değişikliği yapabiliyoruz. Mail. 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 Bu ne ya? 640 840 mı? Evet arkadaşlar, ayarları düşürdüm. Bilgisayar 32 bit kaldığı için. Yeni formatında. Evet. Gördüğünüz gibi. Heh, şimdi. Burada unlock 1 yazıyor. Küp. Şu küpler nasıl alındığı hakkında hiçbir zerre kadar fikrim yok. Başta 3 tane küp veriyor. İşte ben o küplerle silah açtım. Hell Katana. Şimdi bir tane daha açayım. Limpet Launcher, Grenade Launcher, Bullet Hound, şu pompalı neymiş? Burada tıklayarak güçlerini de okuyabiliyorsunuz. Long Range Combat 3 Zoom'u da varmış. İyi. Otomatik shotgun var. Fires all share single burst hızlı bir şekilde. İyiymiş bu. Dash shotgun. Enemy. Şey bayağı zırh delici bir şeymiş. Bu da. Her neyse. Şimdi ben Play No Titan Mod yine silahımızı denemeyi istiyorum. Yine açtım sniper'ı. Hani bildiğiniz taramalı tüfek gibi böyle dümdüz bir lazer çıkarıyor. Bızız onu bunu kesiyor böyle haşırt haşırt yapıyor. Thank you play for playing. Arkadaşlar gördüğünüz 640 840 gösteriyordu. Neden hiçbir fikrim yok. Minimuma girdiğim zaman her seferinde Bandicam bunu window moda alıyor. Artık çıldıracağım, bana bir yardım edin. Almasın arkadaş. Berserker'le başlayayım. Yine Berserker'le gelmiş.
Gördüğünüz gibi böyle bir şey. Böyle bir lazer. O yüzden seviyorum. Böyle patlayıcı patlayıcı atabiliyormuşsun sağ dışına. Bayağı havalı bir silah yani, alet. Şimdi millet açtık zamanı. Da bu haritayı hiç o kadar oynamadım. Aşinası değilim. Hop dikkat. Şimdi ne? O şimdi ateşli of. Patlattı lan. Şimdi. Ha, kim ateş ediyor arkadaş? Ben karşı takım base'inde miyim şu an acaba? Bu kadar çok düşman var. Fark edildim. Olamaz. Aman Allah. Bana yardım et herif. Herif. Herif bana yardım et. Help. Help me. Aha bizim base galiba. Bizim base'dir. Umarım benim base'imdir. Hayır değil. Hayır değil. Adamların base'ine gelmişim ben. Nasıl geldim buraya kadar? Ay ne arıyorum orada? Oh my god. Gökten inen Titan. Titan activated. Ez beni Titan. Şaka yaptım, öyle bir şey yapma. Sakın öyle bir şey yapma. Lan ne yapıyorsun? Manyak. Biz seni koruyak, sen bizi ez. Yüzsüz bir insan. Bir de götün dönmüş gidiyor ya. Yüzsüz. O titanlardan hiçbir şey beklemez. Bıcık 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 bıcık. Ne biçim ses çıkıyor? Bıcık bıcık bıcık. Her neyse şunu. Hadi abi kıracaksan kır şunu, izliyorum yarım saattir. Bir şey de yaptı. Yine karşı takımla karşılaşmayayım da. Of bayağı iyi bir silah yani. Bunu da belirteyim. Bzzz, lazer.
Enemy Titan destroyed.
Hop kestim. Daha yeni başlıyorum adamım. Oh man. Öyle sesler çıkıyor. Ateş ettiğim zaman bir de satış yaptığım zaman bıcık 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 yap. Of. Fena sıktım beynime ya. Av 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 av. Av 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 av.
Enemy defensive wall destroyed.
Millet belirttim bilmiyorum. Dağhan hasta. Ona bir geçmiş olsun deyin. Yorumun altına ya da artık bize bir yerden ulaşın.
Enemy power is now exposed.
Skype'a her şeyi veririm ben. Dağhan'a bir geçmiş olsun diyelim. O da gaza gelsin. Hemen iyileşsin. Onsuz video çekmesi sıkıcı oluyor. Olmadığı için minimum çekiyorum hep. Oo, bir şey bana ateş etti. Kim ateş etti? Adam mı ateş etti? Yoksa bu taret mi ateş etti? Taret. Oh my god. Victory! Nasıl kazandık? Hiçbir fikrim yok. Oho. Süper. Taşıttı blok. Öyle öyle öyle. 9000 XP atlıyorsun. Evet. Kaç dakika oldu hakkında hiçbir fikrim yok. Kısa olduysa özür dilerim. Ama bu videoyu burada bitirmek zorundayım. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.